Şimdi bayanlarımıza önem verdiğimiz her halinden belli. 5 yıldır size hizmet ediyoruz. Bayanlarımızdan gelen tüm talepleri biz belediye başkanlığı olarak karşıladık. Elimizden geleni yaptık. Bizden kültür merkezi istediler, onu yaptık. Bizden eğitim merkezi istediler, onlara eğitim merkezi yaptık. Bizden semt pazarları istediler kapalı olarak ki alışverişi yoğunlukla yapan bayanlarımızı semt pazarları yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Bizden yine halı dokuma merkezi istediler, onu da Atakent mahallemize yaptık, siz bayanların hizmetine sunduk. Şimdi olay şudur, 2 haftada memleketiniz için, gençleriniz için, şehrinizin güzelleşmesi için, emanetine sahip çıkmamız için size güveniyoruz, el ele giriyoruz, doğru mu? El ele.
Huzurla huzursuzluk arasında bir seçim yapacağız. Bu o kadar önemli bir seçim ki karşımızda AK Parti dışındaki bütün partiler adeta birleşmiş ve tek dertleri AK Parti kaybetsin de isterse Türkiye'de kaybetsin ama yeter ki AK Parti iktidardan düşsün. Böyle bir zihniyete karşı çarpışıyoruz. Böyle bir zihniyete karşı mücadele ediyoruz. Ama inanın hepsinden daha önemlisi ilk defa AK Parti iktidarıyla aslında bu millet iktidara geldi. Milletin iktidarını yaşıyoruz şu an. Çünkü sizlerin görüşleri gerek hükümette, gerek parlamentoda, gerekse yerel yönetimlerde belediyeler aracılığıyla sizlerin dediği oluyor. Aydınlık.